Merhaba ve podcast'imize hoş geldiniz.
Ben Timur. Bugün on dört Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi. Süper Lig'de yeni sezon hazırlıkları son sürat devam ederken transfer piyasası da adeta alev almış durumda. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray cephesindeki en sıcak gelişmeleri, bomba iddiaları ve resmi açıklamaları sizler için derledik. Kemerlerinizi bağlayın. Transferin nabzını tutacağımız yoğun bir program bizleri bekliyor. Hazırsanız başlayalım. Beşiktaş'tan üst üste hamleler. Orkun Kökçü resmen Kartal, Walker-Peters İstanbul'da. Gündemimize Beşiktaş'ta başlıyoruz. Siyah beyazlılar taraftarlarını heyecanlandıran iki önemli gelişmeyle güne damgasını vurdu. Milli yıldız Orkun Kökçü resmen Beşiktaş'ta. Orkun Kökçü transferi. Beşiktaş, milli futbolcu Orkun Kökçü'yü kiralık olarak kadrosuna kattığını resmen açıkladı. Benfica'dan kiralanan başarılı orta saha oyuncusu için dün Tüpraş Stadyumunda düzenlenen imza törenine otuz bin taraftarın katılması bu transferin camiada nedenli büyük bir heyecan yarattığını gözler önüne serdi. Bu katılım kulüp tarihinde bir imza töreni için rekor olarak kayıtlara geçti. Kyle Walker-Peters bombası. Beşiktaş'ın bir diğer flash hamlesi ise İngiltere'den. Southampton'la sözleşmesi sona eren ve bonservisi elinde olan sağ bek Kyle Walker-Peters'la her konuda anlaşma sağlandı. yirmi sekiz yaşındaki İngiliz milli futbolcunun bugün imza için İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Siyah beyazlıların bu transfer için bonservis bedeli ödemeyecek olması yönetimin başarılı bir hamlesi olarak değerlendiriliyor. Diğer iddialar. Beşiktaş'ın durmaya niyeti yok. İngiliz basınında yer alan iddialara göre Manchester United'dan Jadon Sancho ve Manchester City'den Jack Grealish gibi yıldız isimler de Beşiktaş'ın transfer listesinde. Bu transferlerin gerçekleşme ihtimali zor görünse de isimlerinin anılması bile taraftarı heyecanlandırmaya yetiyor. Şimdi sizlere üç soru. Orkun Kökçü'nün Süper Lig'e dönüşü Beşiktaş orta sahasını nasıl etkiler? Walker-Peters Beşiktaş'ın yıllardır süren sağ bek sorununa çözüm olabilir mi? Sancho ve Grealish iddiaları ne kadar gerçekçi? Beşiktaş bu seviyede bir transfer yapabilir mi? Fenerbahçe'de gözler Portekiz'de ve gündemde Rashford var. Beşiktaş'taki sıcak gündemin ardından rotamızı Kadıköy'e çeviriyoruz. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe, yeni sezon hazırlıkları için Portekiz'e kampa girerken transferde de adı dev bir isimle anılıyor. Portekiz kampı ve eksikler. Fenerbahçe yeni sezon hazırlıklarının ikinci etabı için Portekiz'e gitti. Açıklanan kamp kadrosunda Lincoln Henrique, Miha Zajc ve Emre Mor gibi isimlerin yer almaması dikkat çekti. Ayrıca hazırlık maçında sakatlanan Anderson Talisca'nın da kafilede olmaması endişe yarattı. Marcus Rashford iddiası. Günün en sansasyonel iddiası şüphesiz Fenerbahçe cephesinden geldi. Sarı lacivertlilerin teknik direktör Jose Mourinho'nun isteği doğrultusunda Manchester United'ın dünya ünlü yıldızı Marcus Rashford için devreye girdiği öne sürüldü. Bu transferin maliyeti ve oyuncunun tavrı belirleyici olacaksa da Fenerbahçe'nin bu seviyede bir ilgi göstermesi büyük ses getirdi.
Kostić defteri kapandı. Geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Fenerbahçe'de geçiren Filip Kostić'le yollar ayrıldı. Sarı lacivertli yönetimin Sırp oyuncunun kalıcı transferi için yaptığı teklifi geri çektiği ve bu transferden vazgeçtiği bildirildi. Atletizmde başarı. Futbol dışı bir haberle Fenerbahçe gündemini noktalayalım. Sarı lacivertli kulübün milli atletleri Romanya'da düzenlenen U yirmi Balkan Şampiyonası'nda biri altın olmak üzere toplam altı madalya kazanarak kulübe büyük bir gurur yaşattı. üç yeni sorunuz var. Portekiz kampı kadrosunda yer almayan oyuncuların geleceği ne olacak? Rashford transferi bir hayal mi yoksa Mourinho faktörü bu transferi mümkün kılabilir mi? Fenerbahçe'nin Kostić'ten vazgeçip kanat transferinde başka hedeflere yönelmesi doğru bir strateji mi? Galatasaray'dan Osimhen için dev teklif. Ve geldik son şampiyon Galatasaray'a. Sarı Kırmızılılar transfer dönemine damga vurmak için hamle için kollarını sıvadı. Hedefteki isim Napoli'nin Nijeryalı gol makinesi Osimhen. Osimhen pazarlıkları hızlandı. Galatasaray yönetimi forvet transferindeki bir numaralı hedefi olan Osimhen için Napoli ile pazarlık masasına oturdu. İtalyan ve uluslararası basında yer alan haberlere göre Galatasaray bu transfer için kırk milyon euro peşin, otuz beş milyon euro taksitler halinde olmak üzere toplamda yetmiş beş milyon euroluk dev bir teklif sundu. Napoli'ye banka teminatı konusunda da güvence verileceği belirtiliyor. Bu hafta transferin kaderi için kritik öneme sahip. Muslera'nın veliahtı aramıyor. Kaptan Fernando Muslera'nın ilerleyen yaşı nedeniyle Galatasaray kaleci arayışlarına da başladı. Yönetimin tecrübeli eldivenin yerini doldurabilecek potansiyelde bir isim aradığı ve bu doğrultuda listesindeki kalecilerle temasta olduğu öğrenildi. Son üç soru. Galatasaray'ın yetmiş beş milyon euroluk Osimhen teklifi Türkiye transfer tarihinde bir devrim yaratır mı? Osimhen, Icardi'nin boşluğunu doldurabilir ve Galatasaray'ı Avrupa'da bir üst seviye çıkarabilir mi? Muslera sonrası için doğru kaleci adayı kim olmalı? Genç bir yetenek mi yoksa tecrübeli bir isim mi tercih edilmeli? Evet, transfer raporunun bugünkü bölümünün sonuna geldik. Gördüğünüz gibi üç büyük kulübümüzde yeni sezona iddialı bir kadro kurmak için yoğun bir mesai harcıyor. Beşiktaş'ın hızlı başlangıcı, Fenerbahçe'nin sansasyonel hedefleri ve Galatasaray'ın Osimhen rüyası. Önümüzdeki günler transfer gündeminin daha da alevleneceğinin habercisi. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki podcast'imizde yeni gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.